Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'a hamd eder, onun Habibi Edibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme salat ve selam ederiz. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, yeni bir hicri senenin başındayız. Bu hicri sene 1442 senesi ve hicri senelerin ilk ayı da Muharrem ayıdır. Bu ay İslam tarihi ve Müslümanlık açısından önemli hadiselerin meydana geldiği bir aydır. İslam'dan önceki peygamberlerin hayatlarında da önemli hadiselerin meydana geldiği bu ayı inşallah bugün sizlerle beraber bizim için ne ifade ediyor? Bugünümüzü nasıl şekillendirmeli? Bu ayda neler yapmalıyız? Kısaca değerlendirmek istiyorum. Muharrem ayı Hicri takvimin ilk ayıdır. Hicri takvim Efendimizin hicretini esas aldığı için onun hicreti 16 Temmuz 622 miladi takvime göre gerçekleşti. Hz. Ömer radıyallahu anhu döneminde Müslümanların bir takvime, bir zamanı belirleyen bir ölçüye ihtiyaç duyulduğu esas alınarak Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicreti ümmetin tarihinin başlangıcı kabul edildi ve hicri takvim 622 senesi hicretin birinci yılı kabul edilerek Muharrem ayının biriyle hicri takvimimiz başlamaktadır. Bu ayın hicri takviminin ilk ayı olmasıyla beraber bir takım önemli hadiselerin de meydana geldiği bir aydır. Bu ayda Nuh aleyhisselamın uzun süre gemiyle yolculuktan sonra gemisinin karaya oturduğu gün bu ayda gerçekleşiyor. Yani Muharrem ayının 10'unda rivayetlere göre Nuh aleyhisselamın gemisi karaya oturmuştur.
Aynı zamanda Musa aleyhisselam Firavundan kurtulmuş, Kızıldeniz'in diğer tarafına geçtikten sonra Firavun'un da o denizde boğulması yine Muharrem'in 10'una denk gelmektedir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Medine'ye hicret ettikten sonra Yahudilerin Muharrem'in 10'unda oruç tuttuklarına şahit olur. Onlara niçin bugün de oruç tuttuklarını sorar. Onlar da derler ki, bugün bizim Peygamberimiz Musa aleyhisselam Firavun'dan kurtuldu, Firavun sulara boğuldu, o zalim, tağut, yönetici yerle bir oldu derler. Onun için biz bugünü Firavun'dan kurtuluş günü olarak oruçla geçiriyoruz der. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bunun üzerine ashabına dönerek şöyle der. Biz Hz. Musa aleyhisselama bu Yahudilerden daha yakınız. O Allah'ın peygamberi, ona iman ediyoruz. O bizim için daha kıymetlidir. Firavun'dan kurtulduğu günü bizler de oruçlu geçirelim diye ümmetine tavsiyede bulunur. Ve Yahudilere benzememek adına 9'u ve 10'u veya 10'u ve 11. günü Muharrem ayının 9. ve 10. gününü birleştirerek veya 10. ve 11. günü birleştirerek oruçlu geçirmelerini tavsiye eder. Bir kurtuluşun ifadesi olarak, bir kurtuluşun temsiliyeti olarak bu ümmet oruç tuttu, aç kaldı Muharrem ayının 10'u ve 11'i ya da 9'u ve 10. günleri. Bu bize şunu hatırlatmalı ve anımsatmalı. Müminler bir kurtuluşa nail oldukları zaman şükrün ifadesi olarak ya secdeye kapanırlar ya da oruç tutarlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendiğimiz bu. Onun için bu ayla ilgili yanlışa düşürülen birçok konu var. Diğer bir konu da Muharrem ayında aşure tatlısının ya da yiyeceğinin çok aşırıya kaçılması ve bu konuda çok büyük yanlışların yapılması.
Aşure 10 demektir. Aşere, Arapçadaki aşereden gelmektedir ve ismini oradan almaktadır. Rivayetlere göre bu tatlının Nuh Aleyhisselam gemide bulduğu kalan bütün yiyecekleri bir araya getirip oluşturduğu bir tatlı olarak miras kaldığı söylenir. Ama bugün onun 1000 yıllık mücadelesini göz ardı ederek sadece o mücadeleyi aşure tatlısına hapsetmek sizce doğru mudur? Biz 1000 senelik mücadeleyi, Nuh Aleyhisselam'ın 950 sene tevhidle verdiği mücadeleyi, evladını imana çağırarak verdiği mücadeleyi, aynı yastığa, aynı kadınla baş koyup iman etme sabrını, iman etme heyecanını bekleyen Nuh Aleyhisselam'la bugün bizler, bu cemaatimiz Müslümanlar olarak Nuh Aleyhisselam'ın gösterdiği mücadeleyi göstermeden, 950 sene, 10 asır imanla sabretmeden bu insanlar Allah'a dönerler, iman ederler, tövbe ederler. Eşim Allah'a iman etsin diye 10 asır eşini Allah'a davet eden, peygamberin hayatını Kur'an'dan okuyan biz Müslümanlar bunu sadece aşure tatlısına sığdırmayacağız. Ona hapsetmeyeceğiz bunu. Bizim yapmamız gereken bize o günün mirası olarak kalan bütün değerleri yaşatmaktır. Yemek geç kaldı diye eşine zulmeden Müslüman olamayız bizler. Evladı iman etmedi diye evladına oğulcuğum diye hitap eden bir peygamberin hatırasını Kur'an'da okuyan, hayatı Kur'an'daki ifadelerle onun hayatındaki namazda kıraat olan Müslümanlar çocuklarına asla zulmedemezler. Çocuklarını yok sayamazlar. Onları terk edemezler. Hatalarından dolayı onlara asla yüz çeviremezler. Onun için bizler bu ayın en önemli iki mesajı var bizler için. Hazin bir üçüncü mesajı var. Ona da değineceğim inşallah. Ama öncelikle bu iki mesajı unutmayalım. Birincisi, biz iman edersek, biz Allah'ın yolunda yürümeye gayret edersek, Allah'ımız, Rabbimiz denizleri önümüzden yaracak gücü ve kudreti bizimle beraber tayin edecektir. Zalimleri denizlerinde boğup bizi zulümden kurtarmaya gücü yeten bir Rabbimiz olduğunu da asla unutmayalım.
Ve şunu kesinlikle aklımızdan çıkarmayalım. Rabbimiz Musa aleyhisselamı Kur'an'ında anlatırken ne güzel bir peygamber, ne muhteşem bir olay diye bizlere anlatmıyor. Onun bize anlattığı olay Musa'nın gösterdiği teslimiyeti göstermemiz. Musa aleyhisselam nasıl bir teslimiyet gösterdi? Firavun'un karşısında durup mazlumdan yana saf alıp zalime asla boyun eğmeyerek mücadelesini ortaya koydu. Onun ordularından kaçarak hicret etme mecburiyetinde kaldı. Allah onun asasıyla Kızıldeniz'i ikiye ayırdı. Kupkuru bir yol oldu. Oradan o ve iman edenler geçtiler. Firavun aynı yoldan geçmeye yöneldiği zaman sular altında kaldı ve boğuldu. Onun için biz asla unutmayalım. İman edersek imkanı yaratacak olan Allah'tır. Biz iman edersek, biz Allah'a yönelirsek, biz bunları, hatimleri, Kur'an ayetlerini, sureleri sadece mevlüt programlarına, cenaze törenlerine, düğün törenlerine hapsetmeden evimizin mutfağında, oturma odasında, yatak odasında, salonunda, misafir karşılarken, komşuluk ilişkilerimizi düzenlerken, eşimizle muamelede de aynı hassasiyeti gösterirsek, aynı Allah'ın kulları olduğumuzu bilirsek, yöneldiğimiz kıblenin namazda da ticarette de aynı kıble olduğunu, sosyal hayatta da ahlakta da aynı kıble olduğunu bilerek ve buna inanarak yaşarsak, elbette ki Rabbimiz bizleri zayi etmeyecektir. Gönderdiği yağmurlar, gönderdiği sel büyük bir felakete dönüşüp dünyayı kasıp kavursa da Rabbinin rahmetiyle gemiye binen bir avuç insanı kurtaran ve onları karaya ulaştıran Allah'tır. Onun için biz bu ayı hicret ayı olarak bileceğiz. Birincisi, bu ayın bize öğrettikleri, Muharrem denilince aklımıza gelmesi gerekenler. Bir, Peygamber aleyhissalatu vesselam bu ayda hicret etti. İki, Hazreti Nuh'un gemisi, müminleri taşıyan gemi sel felaketinden bu ayda kurtuldu. Hazreti Musa Firavun'dan, Hazreti Musa ile beraber iman edenler Firavun'un zulmünden, onun işkencesinden bu ayda Muharrem'in 10'unda kurtuldular.
Bize ve hayatımıza örnek olması gereken üç önemli peygamber: Nuh Aleyhisselam, Hz. Musa Aleyhisselam ve Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bu üç önemli peygamberin hayatını hayatımıza tatbik edersek, işte o zaman aşureyi hak ettik demektir. Yoksa lüks lüks yiyeceklerle doldurduğumuz, şekerlendirdiğimiz, bir tatlı havasına çevirdiğimiz aşure mesajsız kalırsa onun amacı yerine ulaşmamış olacaktır. Bir de bu ayda çok elem verici, insanı hüzünlendiren başka bir olay daha gerçekleşti maalesef. İslam tarihinin en karanlık sayfaları olarak niteleyebileceğimiz Hazreti Hüseyin Efendimiz radıyallahu anh'ın şehadete erdiği ve zalimane katledildiği, Hazreti Hüseyin ve Ehl-i Beyt'ten birçok insanın hayatına son verildiği gün de bu güne denk gelmektedir. Bunda bizler için önemli ibretler ve mesajlar var. Bugün biz Hazreti Hüseyin'i radıyallahu anhu'yu, Efendimizin güzide torununu bir zulme, bir yanlışa, bir adaletsizliğe baş kaldırdığı için tek de kalsam bu yoldan dönmeyeceğim diyen bir önder olarak hatırlamak ve onun misyonunu devam ettirme mecburiyetini taşıyoruz. O Yezid'e karşı baş kaldırdı. Bugün hayatımızda yanlışlar var. Kendimizin yaptığı yanlışlar var. Bu yanlışlardan başlayarak önce kendi hatalarımıza karşı, sonra da çevremizdeki hatalara karşı Hüseyin'i bir duruş gerçekleştirirsek biz Hazreti Hüseyin'in matemini anlayabiliriz. Yoksa onun vefat ettiği günü anmak, onun vefat ettiği günde yanlış şeyler yapmak, İslam'ın ruhuna, Kur'an'a ve sünnete aykırı olan matemlere bürünmek elbette ki İslam'ın tasvip etmediği ve kabul etmediği davranışlardır. Onun için biz Müslümanlar olarak şunu yapacağız. Hazreti Hüseyin'in misyonu ve vizyonu neydi? Amacı neydi? Zulme ve zalime baş kaldırmış, bu yoldan asla dönmemişti. Ben sessiz kalırsam zalime sessiz kalınması gerekliliği gibi bir algı ortamı oluşur diye hayatını hiçe sayarak şehadet şerbetini içen Hazreti Hüseyin'le beraber olmak istiyorsak, Bugünün haramlarına karşı, bugünün yanlışlarına karşı, bugünün Kur'ansızlığına karşı, bugünün namazsızlığına karşı, bugünün günahlarına karşı dik duruşu doğruluğumuzla, dürüstlüğümüzle, namazımızla, Kur'an'a bağlılığımızla ve Kur'an'ı okuyuşumuzla örnek olma mecburiyeti taşıyoruz. Bu örnekliği hepimiz göstermek zorundayız. Hazreti Nuh'u anlamak istiyorsak, aynı yastığa baş koyduğumuz eşe karşı gösterdiğimiz sabır, Nuh Aleyhisselam'ın eşine karşı gösterdiği sabır gibi olmalıdır. Hanımefendiler de aynı yastığa baş koydukları eşleriyle ilgili gösterdikleri sabırlar, onların düzelmelerini, onların düzelmeleri için tavsiyeleriyle, Allah yolunda uyarmalarıyla eşlerin birbirine karşı sorumluluğunu ortaya koymalıdır. Bugün maddi beklentiler için, dünyevi menfaatler için yıkılan hayatlar, Nuh Aleyhisselam'ın hayatının okunduğu ayetlerin o eve inmediğini gösterir. Biz Nuh Aleyhisselam'ı anlamak istiyorsak, onun 1000 senelik mücadelesini anlamak zorundayız. Onun gösterdiği yolda yürüme mecburiyeti taşıyoruz. Yoksa o ayetleri dilimizle okuyup kalbimize indirmedikten sonra, yüreğimize söyletmedikten sonra ne Muharrem'i anlayabiliriz, ne Aşure'yi anlayabiliriz, ne hicreti anlayabiliriz, ne hicri takvimi kavrayabiliriz. Onun için Muharrem demek tevhid demek, Muharrem demek hicret demek, Muharrem demek 950 sene sabırla mücadele etmek demek. Muharrem demek Hazreti Musa'nın Firavun'un zulmüne karşı baş kaldırışıyla, denizlerin Allah'ın yardımıyla onun yolunda açılması demek. Onun için biz bu ayı anlamaya çalışacağız. Biz bu ayı Nuh Aleyhisselam'a benzeyerek, bu ayı Musa Aleyhisselam'a benzeyerek, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme benzeyerek yaşama mecburiyeti taşıyoruz. Bu yeni yılda, Muharrem ayında, şu cuma günü kendimize şöyle bir çeki düzen verelim. Hayatımıza bakalım. Nerede olursak olalım, hangi şartta ve durumda olursak olalım, bizler hatalı kullarız. Hepimiz. İnsan hatalıdır. Bütün insanlık hatalı. Ama Allahu Teala o insanlık içerisinde tevbe edenleri aziz kılıyor. Adem Aleyhisselam tevbe ettiği için şeytandan ayrıldı. Allah onu peygamber olarak görevlendirdi.
Bizler taşıdığımız organlarla, çok affedersiniz, taşıdığımız bağırsaklarla insanız. Hatalar insanın hayatında böyledir. Hatasız kul olmayacağını bilerek ama tövbesiz de bu hayatın devam edilemeyeceğini, yanlışlardan ancak tövbeyle dönebileceğimizi bilerek bu yeni yılda hayatımıza bir format atma mecburiyeti taşıyoruz tabiri caizse. Hayatımızı yeniden sıfırlayacağız. Şöyle düşüneceğiz. Biz nerede hata yapıyoruz? Namazda mı eksikliğimiz var? Oruçta mı eksiğimiz var? Ahlakımızda mı sıkıntı var? Allah'ın kitabıyla aramız nasıl? Allah'ın bize bahşettiği evde, ailede, eşimize karşı muamelemiz nasıl? Çocuklarımızla ilişkimiz nasıl? Arkadaşlarımızla ilişkilerimiz nasıl? İşimizle, emeğimizle ilişkimiz nasıl? Bunları gözden geçireceğiz. Bunları düşünüp bu yanlışlar varsa eğer bu saydıklarımda bu yanlışlardan dönerek inşallah Muharrem ayını yeniden idrak etme mecburiyeti taşıyoruz hepimiz. Rabbim bu ayda Nuh Aleyhisselam'la beraber olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Musa Aleyhisselam'ın mesajını anlayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Efendimizin hicreti bu ayda gerçekleşti. Onun hicreti bizim takvimimizin 1442 sene önce o bu yolculuğu gerçekleştirdi. O öldürülmekten, eziyet görmekten kaçmadı. İmana doğru kaçtı. Hayatın, İslam'ın yaşanmasına doğru kaçtı. İslam'ın yaşanacağı ortama doğru yöneldi ve o hicret bugün İslam'ın bu mescitlerinde konuşulacak ortamın sağlanmasına vesile oldu. Rabbim hicreti anlayabilmeyi, Muharrem'i anlayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim razı olsun. Lillahi Teala bi inayetil Fatiha.